Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Kırgızistan'da ilk karla beraberim. Güzel yani, sabah kalkınca güzel bir atmosferle birge olduk. Yani çok da mutluyum. Onun sevinciyle bir video çekmek istedim. Adım Nalu. Evet, Nalu diyebilirsiniz. Arkadaşlar şu an günlük rutinim sabah saat 8 falan gibi. Şu an koyunları falan yemlemeye geldim. Yemleme derken şey yapacağım ya. Bu şeyini beslemeye geldim. Onları sabah beslemesini yaptıktan sonra biraz da şeyim var. Şeydir. <laughs> Tavuklarım var. Oraya gideceğiz. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koyunların otunu falan verdik. İsterseniz şöyle göstereyim. 6 tane şey vardı, koyunum vardı. Yani daha doğrusu 7 taneydi. Birisi bu. <laughs> Ayağı kırıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu koyun bunlarla hemşerikti. Yani aynı yaştalar bunlarla. Ama bunun işte ne zaman oldu? 2 ay, 3 ay gibi. Evet, yaklaşık 3 ay gibi ayağı kırık. Ayağı kırık, yani çok da zavallı, hiçbir şey de yemiyordu. Doğru düzgün de dolaşamıyor falan, otlayamıyordu. Şu an biraz iyi yani şey. Ha, biraz da ayağını koymaya başlamış. Çok güzel, yeni görüyorum. Neyse arkadaşlar, bunu da ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Arkadaşlar şu an biraz da yem götürelim tavuklara. Bizim orada, şurada yani şu taraftalarda şeyim var. Tavuk besliyorum arkadaşlar. O tavuğu da göstereceğim. Şu an bir yem alalım da şuradan. Görüntü için arkadaşlar çok özür dilerim.
Şu an idare edin yani telefonla çekiyorum. Şeyim de yok. Ha, bu mikrofon muydu? Evet. Mikrofonum da yok. İlerleyen zamanlarda inşallah olur. Şu an yemimizi alalım. Götürelim tavuklara. Bu yeter diye düşünüyorum. Yeter inşallah. Zaten iki kere yemliyorum. Yani öğleden sonra da biraz da bol veririm diye düşünüyorum. Yani her zaman öyle veriyorum da. <laughs> Biraz daha Türkçem hakim olamadığım için Danilo Zanna gibi de MasterChef izliyorum. Çok güzel, güzel gidiyorlar. Favorim de var. Eray. Eray alsın yani. <laughs> Ama kimdi ya? O çocuk vardı ya. Kimdi? Adını unuttum ya. Serhat. Serhat alır diye düşünüyorum. Ama favorim Eray'dan yana. Bakın arkadaşlar, geldik. Bu benim 4 tane horozum. Yani horoz tavuklara gün veriyordu. O yüzden bunları kapattım. Bunlar daha küçük yazdaki şeyler, horozlar. Çok da büyüdüler maşallah. Bakın arkadaşlar, size ne göstereceğim. Bu bizim elma ağacımız. Şurada da elmalar var. Görüyor musunuz? Bak. Arkadaşlar, buna hiçbir şey olmaz. Yani kar inşallah bugün güneş şey yapınca, çıkınca güzelce bunlar karlar erir. Ondan sonra bu elmaları yemek ayrıca bir zevk arkadaşlar. Çok güzel olur ya. Var ya. Gerçekten. Onları da bir gün paylaşırım. <laughs> Şu an çok soğuk ama. Çok soğuk. Çok soğuk. Ha, şuradaydı. Burası yani küçük bir şey kümes. Burası da büyüktü. Ha, göstermiyorum. Bakın.
Burasını da komple kapattım. Şöyle tel falan çektim. Şuralarda falan. Burada kalıyorlardı. Son 3 gün. 3 gün evet. 3 gündür şu odalar. Şu odalar yani şey bomboş. Burasına şey yaptım. Bu odaya. İçinde tavuklar var. Yemimizi götürelim de şey yapmasınlar. Niye bize hiçbir şey getirmedin falan açısından. Hadi bismillah. Selamun aleyküm tavuklar. <laughs> Bakın arkadaşlar. Burada da civcivler var. Ya, çekilir misiniz? Bakın. 10 tane mi ya? Yok. Kaçtı? 12, 13 tane olmalı. O kadar da civciv var. 40 küsür falan tavuk var. 40 diyor, 35 falan işte. Horozlarla 40 tane olur. Yemimizi yapalım mı? Tamam tamam, sizlere de verelim. Zaten yemiyorsunuz ki. Onların yemliği var burada. Görüyor musunuz? Evet, orada yemliği var. Burası sıcak arkadaşlar. Ben şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burayı çoğaltacağım. Çoğalttıktan sonra tavukları falan. Yani yalan yok. Çok yani. Çok çok istiyorum. Tavuk diyorum ya. Yani yumurta satmayı düşünüyorum. Evet, öylesine bir kurulmuş şeydi. Yani başlanmış bir işti. Zaten hayvanları önceden beslediğim için alışkınım biraz. Arkadaşlar <laughs> foluğu böyle yaptık arkadaşlar ya. Çok da acelesinden böyle olmuştu. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunu şey yapabilirim. Düzeltebilirim. Şu anlık böyle idare etsinler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Böyle benim köyde yani yalnız tek başıma şey yapayım da köyde tavuk, yani tavuğu gerçi bu sene yani şeyde yazın başladım bu işe. Ondan önceleri ineğimiz vardı. Şey bir ay falan oldu. İneğimizin son şeyini sattık. Çok yaşlanmıştı. Ondan sonra koyun besliyoruz. Tavuk, inek. Öyle şeylerimiz vardı. Kedi falan, köpek. <laughs> Evet. Köpek gerçi son 2 senedir yok yani. 2 mi 3 senedir yok. Beslemiyorum. Artık kediye alıştık. <laughs> Evet. Kedi mi köpek mi? Kediyi tercih ettik. Öyle diyeyim. Öyle arkadaşlar. Bugünlük video böyle kapansın. Biraz da manzarayı şey yapın. Video böyle kapansın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar, biraz da desteğinize ihtiyacım var. Bu benim ilk videom ve görüşürüz.